Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben mahallenizin çılgın dansçısı.
Al işte.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yanımda her zaman olduğu gibi çılgın dansçının çılgın manitası biricik bir tane Pelin Yar burada. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün beni ayakta gördüğünüz gibi, boynumda da kulaklığı gördüğünüz gibi anlamışsınızdır ne çektiğimizi.
Bence de.
Gerçi başlığı görüp zaten videoya giriyorsunuz. Kusura bakmayın. Evet, bugün TikTok dans akımlarını tahmin etme challenge'ın ikincisini çekiyoruz. Tamamen Türkiye'de diyeyim en azından. Bize özel güzel bir içeriğimiz.
Hı hı.
Bu.
Çak be.
Ama Türkiye'de özel. Bir yerde belki yabancılarda bir tane bir tane yapan vardır belki derken bugün bu akımın ikincisini çekeceğiz çünkü siz çok beğenmiştiniz ve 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 bugün tabii ki yine bir sürü zor, eski yeni tahmin edilmesi hafif kolay, hafif zor challenge'larımız var elimizde ve
Berlin böyle olur. Ne? Geçen baş başa kaldık, sonra sen yendin. Bu el yine baş başa kalacağız hissediyorum ama ben yeneceğim. Allah'ım.
diyorsun, diyorsun ama ben ayaktayım ve şu an dans etmeden duramıyorum. O zaman videoya hemen geçelim ve kim kazanacak görelim dostum çak.
Okey. Dostum mu?
Evet, biraz şu an.
Tamam.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda siz de kaç tane challenge'ı bildiğinizi videonun sonunda yazmayı unutmayın.
Siz de kendinizi test edin.
Hadi videoya geçelim.
Let's go.
Hanımefendi hazırsan ilk challenge'ı veriyorum.
Hazır, ben hazırım. Sen kulaklığını tak da duymuyorum zaten.
Takacağım ama şöyle bir şey var. Bu zor bir challenge'ımız değil. Bu sana direkt bonus bir tane, hani böyle baştan avans.
Al işte. Çerez. Okey.
O zaman sayacımı kuruyorum. üç.
Bam bim bam. Taka taka bim bam bam bim bum. Bam bim bum. Ta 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 ta.
Derken
Ram bim bam. Taka taka bim bam bam bim bum.
derken arkadaşlar zaten az önce söyledim. Bunu bilememe ihtimali yok. Sadece baştan bir avans vereyim. Manitam bir mutlu olsun istedim. O yüzden sana böyle bir sayı verdim.
bir sıfır. Şimdi sıra bende. Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bir tık zorla başlayacağım seni test etmek için. Bakalım eskileri hatırlıyor musun? Tamam mı?
Kesin.
Beynini yoklayacağım. Ama yemin ederim arada benim de çok çerezlerim var. Tak diyebileceğin var.
İyi hadi bakalım.
Sadece bunu biliyor musun? Göreceğiz.
İyi bakalım, iyi.
Buradan başlıyorum çünkü biraz ileri geleceğim.
Kesin. Kesin var ya, eski feminen şeylerden birini seçti. Benim de böyle çekmediğim, tercih etmediğim, bulamayacağım gibi hissediyorum. Bakalım.
Ne yapayım?
Bir dakika karıştırdım. Allah kahretmesin beni.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Bir daha yapmana gerek yok.
Yemin et.
Bir tane tahmin hakkım var. Yanlış bilirsem de sayı senin olur. Şey mi? You don't have to this. You don't have to this. <laughs> I'm losing. Na, na, na.
Ya.
Ay, oldu, ne oldu?
Ya. Hayır. Hayır, yanlış söyledi. Sözleri yanlış söyledi. Sayılmaz. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
O. Bu da çerezdi belki. Bu benim güçlülerimden ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çerez falan değildi. Bak adımdan, o attığı adımlardan aklıma bir şey geldi. Bir tane daha akım vardı ama o sadece yürümeliydi. Dans edince dedim ki acaba şey mi? Onun dans kısmı da vardır dedim. Yani resmen kafamda sadece matematik yaptım.
Aha.
Bilmiyordum. I'm losing, and then I'm losing, ya böyle orası tam dansa uygun ya. Dedim acaba dansı da var mı podyum yürüyüşünden sonra? Ve bildim.
Çüş ya, çüş ya, al.
Geç. Bir bir.
Tonight, she not with him tonight. She not with him tonight.
Şarkı bilmiyorum ama şöyle başlıyordu.
She in the gym tonight. Work out in that pussy.
Biliyorum.
Hatırladın mı?
Biliyorum, evet, direkt bak. Şu hareket benim için bir şarkıda vardı dansta. O kadar.
Böyle bir şey var mı?
Ne yapayım İngilizce kelimelerini bilmiyorsa?
Olabilir.
Dinle. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Bir dakika bir dinle, benziyor mu bakalım.
Bir dakika, bir dakika. Şöyle yapalım, şöyle yapalım o zaman.
Ha.
Aslında doğru, evet bildi. Ama hani çok böyle alengirli arada kaldığı için şöyle bir şey yapalım. Yani ben tamamen Buğra abi bırakıyorum arkada jürimiz. Şarkıyı duyacak ve diyecek ki tamam, o bunun söylediğiyle o olduğu gayet net anlaşılıyor.
Tamam.
Yok, kulaklığı vermeyeyim, direkt dinleteyim buradan.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Yani andırıyor. Burada ben hani şey
Bak.
Bence de bildi.
ben, Berk, Berk olsa önde olsa vermem. Geride olsa veririm ama.
Evet tamam, içinden geldiği gibi söyle. Veriyor muyuz sayıyı?
Yok ben diyorum ya, Berk ol, sen önde olsan sana vermezdim puanı.
Tamam.
Geride o, olsa verirdim ama.
Şu an eşit. Şu an eşitiz.
İki
Pel
iki bir.
bir.
iki bir sen yeniyorsun.
Arkadaşlar sayıyı Pelin'e vermiyoruz çünkü çok da düzgün ifade edemedi. Şarkının adını zaten bilmiyor. Zaten adını bilmiyor. Zaten hani böyle tınıyı tuttursa okey vereceğiz, sayıyı vereceğiz. Onu bile tutturamıyorsan artık yani sayıyı da alma, al.
Ama sana da geçmesin yani sayı bir bir.
Ver al.
Nasıl? iki bir, iki bir. Bir şey söyleyeceğim. Bu dünyanın en basit akımı ki. Bir şey söyleyeyim, benim bunu anlamama şansım var mı sence?
Ama ben de çerez koyayım demiştim.
Katy Perry'nin şey bir tane şarkısının böyle ilk başta tın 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 There's no going back tın tın çık ene tın tın çık tın tın.
Söyle.
Ne oldu? Ha, ne oldu?
üç bir. Bir berabere gidecek sandın. Kendini dansçısın diye Berk'in akıllı olduğunu hani öngörmeyerek öne geçebilirim veya berabere kalırım diye düşündün.
Daha üç bir tatlım, neler olacak gör.
İkimizin de dansçı olması bu çocuğun, bu çocuğun hafızasını ve zekasını geçemez. Arkadaşlar çok tatlı bir akım var. Bunu zamanında bu bayağı viral olanlardan. Hatta üç buçuk milyon video çekilmiş sese.
Üç buçuk milyon milyar sen ne yaptın?
O zaman veriyorum.
Ver.
Platform. Moving my ass in these platforms.
Şarkısını
Hadi bakayım. Hatırlayamadı var ya bak. Güneş yine üstümüze doğdu bugün.
Sus be! Susun, düşüneceğim. Düşünme payı istiyorum.
Bak bu arada çok özür dilerim. Hani düşünmeni durdurmak istemiyorum. Dediğimiz gibi şarkının isimlerini genelde bilemiyoruz ama sadece mırıldan bildin.
Sus. Tık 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 tık. Bum. O sayılır mı?
Hayır. Şarkının gerçek başını, remix olmayan kısmını mırıldanman lazım.
Sus be. Sus! Unuttum ya. Şarkısını unuttum gerçekten. Ne? Söylesene bir.
Clap for M diye bir şarkı. Sadece platform bile deseydim bile okeydi bu arada.
Ama öyle bir ses geliyor.
Platform.
Çık çık.
Tamam o okey, o okey de onu Buğra abinin dediği gibi bak. Normal bir insan bile bunun clap clap bir şeyler olduğunu anlar. Çık çık fıt fıt.
Al işte ya. Dört bir miyiz şu an?
Dört biriz.
What it is. I'm a cancer. Body built like like a dancer. Shake that ass. Throw the camera. If he a dirty bitch, and throw him in the hamper.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Allah çarpsın. Bu tamamen ama tamamen bilmediğim bir şey. Bunu asla bilmiyorum.
Videomu sen çekmiştin. Evet.
Hadi dur bekle. Bilmiyorum ya. Müziği açsana veya söyle adını.
What's your sign? What's your sign? I'm a cancer.
Aa tamam.
Can't wait in the better be like a dancer, dancer. Shake that ass, shake it, shake it, na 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 na.
Ne ne shake it shake it.
If you're a na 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 walk, walk.
Arkadaşlar size en başta söyledim ya, inşallah o en eskilerden ve feminen olanlardan benim çekmediğim bir şey inşallah yapmaz diye. Öyle bir şey denk geldi. Zaten çekmemiştim de hiçbir şekilde hatırlamam da mümkün değildi. dört iki gel. Tamam hadi.
Dört ki.
Hadi yarı puanıma yetiştin hadi.
Dört olmaya hazır mısın? Geç bakalım.
Hadi hadi geç.
Erman dolusunu ver lan, şirketin giydiriyor bizi nokta.
Bir.
Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Ah.
Alkol bir yanda, kurusu elimde.
Kişi başı dört karı anca rüyanda, alkol bir yanda, dolusu elimde. Ah.
Bu zaten tam olarak dans akımı değildi. O yüzden bedavaydı. Yani şu bak. Bak.
Bunu al yeni gönder. Brrr kardeşim heliko.
Brrr, kardeşim helikopter.
Şunu yaptım mı zaten bitmiştir. Bu zaten birazcık Türk usulü, normal bir akımdı. Dans akımı değildi fazla.
Herkesin yapabileceği bir şey işte.
Al dört üç.
Bu kadar.
Bu, bu ne demek? Bu, bu ne? Bu. Bu, bu ne yani? Bu, bu. Ne bu?
Ben bilmem. Sen şarkıyı söyleyeceksin.
Tı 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 tı. Şey değil değil mi? O, o, o güncel, o değil. Şey. Veskuse şakabise vidella şakuse şakabise vidella şakuse.
Hayır. Hayır o değil, o değil, o değil.
Onu seviyorum. O zaten böyle. Tamam.
O güzel.
Onu seviyorum. Onun hatta dirili de çıkmış biliyor musun? Böyle yapıyor. Veskuse şakabise vidella şakuse. İyi. İyi.
Söyle.
Dur.
Dört dört oldu arkadaşlar.
Nene, llora, llora, todo el mundo tiene reemplazo.
Direkt anladım.
Llora, nene, llora, llora.
Direkt anladım yani.
Eres una trans y ahora
Anladım ki hiç dans etme. Dur dur. Sıpa çok da güzel yaptı. Bak şu hareketi yapmasan hayatta anlamam. Ama şu hareketin nedir? Yora nene yora yora ve ben bunu çok çektim. Ben bunu çok çektim. Bilmem olanım yok yani.
Pam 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 pam. Olsun ya. O.
Devamını bilmiyorum, hatırlamıyorum bile. Sadece şu. Yora nene.
Git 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 köyüne git git.
Beş dört.
Ben sinirlendim ya. İbolipa.
Ne?
İbolipa.
Ne söyle?
Bu arada o şarkı İbo Lipa'ysa zaten bir tane şarkı var.
Şarkın şarkının adı İbolipa.
Yemin et.
Evet. Aa!
Hayır söyle.
Mırıldanamayacağımı anladı. Mırıldanamayacağımı ama şarkının adı direkt İbolipa bu arada.
Söyle. Hayır söyle.
Bu arada şarkının adını biliyorsa daha iyi yani.
Evet. Bak. Mua. If you ne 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 ne.
Ama İbo ne diyor?
Ya İbrahim Tat İbrahim Tatlıses'le Dua Lipa'nın şarkısı mı?
Evet.
Dom dom kurşunu
Tamam, muhteşem.
Al işte.
değdi. Dom dom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni.
Doğru.
Bir avcı vurdu beni.
Doğru.
Arkadaşlar, mahallenizin çılgın dansçısından güzel bir dans izleyeceksiniz.
Yeneceğim.
Çünkü şu an beş beş olduk. Uzatmalara gidiyoruz. Son iki dans ve benim en sona uzatmalar için bıraktığım dans
Son iki değil. Şu an alan aldı. Yeniyor direkt.
beş beş ama.
Evet işte son uzun.
Öyle bir şey yok. Senin taktiğini çok iyi anladım ben. Ben senin taktiğini çok iyi anladım. <laughs>
Okey, kabul ediyorum.
<laughs>
Bu devamını bilmiyorum, o yüzden bu kadarını yapıyorum.
Ama sen de yarım yapıyorsun, olmaz ki.
E devamında yap o zaman.
Devamı spesifik değil, başı spesifik. Bak bir kere daha gösteriyorum. Müziksiz yapıyorum. Bak dur.
I wanna get naughty. O mu? Değil mi?
Onu da onu da aynı gün çekmiştik, o yüzden hatırlayamıyorsun.
Gerçekten mi? Değil mi o?
Bo bo e ca ca. Bo e ca ca.
Al işte ya. Bunu Türkiye'de çeken bir biz varız. Nasıl hatırlayayım? Olur mu?
Dansı da birazcık aptalca yaptım. Çünkü şey, normalde bunu sağda yapıyorduk ya. İkisinde de ilk iki, yani iki yapışımda da sağdan alıp böyle burada kendim de mal oldum ama sen anla diye gerçekten düzgün yaptım.
Evet, kazananımız Berk.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın ve kaç tane challenge'ı tahmin ettiyseniz onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka video önerilerinizi de kesinlikle yorumlarda yine belirtin ki hepsine bakacağım.
Beni tebrik edin.
İnanın video yorumlarının hepsini kontrol ediyorum ve bakıyorum, okuyorum. O yüzden benim için çok önemli bunlar. Şey arkadaşlar, arkadaşlar bir de son olarak Pelin'in kanalına da abone olmayı ve ona da like'lar, yorumlar atmayı, zaten ikimizin kanalı da ikimizin gibi.
Bana da.
Bu ilginç bir böyle şey, evlensene. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Dur.